Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bayat ekmek köftesi yapacağız. Bunun için elimde 1,5 bayat ekmeğim var. Derin bir kabımın içerisinde de su aldım. Bu bayat ekmeklerimi suyun içerisine batıracağım. Çevireceğim. Ve tasımın içerisine alacağım. Batırıp tasımın içerisine alacağım. Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra baharatlarını eklemeye geçeceğiz. Ekmeklerimi suyuma batırdım. Şimdi yoğuracağım. Suya batırırken suyun içinde fazla bekletmeyin. İçerisine 6-7 diş sarımsak, sarımsağı bol olsun. Bir büyük baş soğan, suyu sıkılmış bir şekilde. Bir adet yumurta. İyice yoğuracağım. Harcımın bir kısmını yoğurdum. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar un ilave edeceğim. Maydanozunu, yarım demet maydanoz ilave ettim. Baharatlarını ilave edeceğim. Birer tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber, nane, kekik hepsini ilave ediyorum. Biraz yağ ilave edeceğim. Yarım çay bardağı kadar. Köfte harcım hazır. İçerisine bir su bardağı da galeta unu koydum. Kıvamı bu şekilde olacak. Birbirini tutması gerekiyor. Ekmeğinizi ıslatırken fazla suyun içerisinde sakın tutmayın. Bu şekilde kızartma işlemine geçeceğiz şimdi. Tavamı ocağımın üzerine aldım. Ocağımın altında yaktım. İçerisine sıvı yağımı ilave ediyorum. Köftelerimi tavamın içerisine alıyorum.
Kızarana kadar işleme devam edeceğim. Ekmek köftelerim kızardı. Şimdi peçetemin üzerine alıyorum. Kızgın yağda kızartmaya dikkat edin. Ekmek çünkü çok yağ çekecektir. Ekmek köftelerimi kızarttım. Servise hazır hale getirdim. Sarımsaklı yoğurt eşliğinde çok güzel oluyor. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.